Dakika bir gol bir kaybettik.
Uğraş şube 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 bir şey yapalım. Alo.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Acayip canım sıkıldı. Şu an Kemer'de. Zebzali'nin oradaymış.
Adam arıyorum arıyorum açmıyor. Şayet açmazsa firmanın adıyla birlikte direkt ifşa alacağım çünkü.
Sıfırdan Zirveye dördüncü bölüm. Arkadaşlar, aksilik peşimi bırakmıyor. Otobüsten inmiştim ama yeni fark ettim. Sırt çantamı otobüste unutmuşum. Sırt çantamın içinde de benim tripodum vardı. Ya bismillah yeni almıştım. Ama maalesef dakika bir gol bir kaybettik. Gelmiştim. Otobüse ulaşmaya çalışıyorum. Müşteri hizmetleri bir türlü numarayı açmıyor. İş başvurusunu yaptım. Kabul ettiler. Evrakları çıkartmayacağım şimdi çarşıya. Otel şöyle. Bayağı büyük. Tanıyanlar vardır belki, Safir Otel. Bayağı büyük yapmışlar harbiden. Bakalım evrakları çıkartacağım, ne olacak. Bir yandan da babamı arayayım. Babamı gönderdim Adana'da. Yoruldum, nefes nefeseyim. Yemin ediyorum yoruldum ya. Ben sürekli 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 eksiye giriyorum. Bir şeyim de doğru gitmiyor ya.
Efendim.
Vardın mı baba?
Ben adamı yatayım abi, sen otogara gitmen lazım.
Ee, adamın ismini falan vereyim, otobüsçünün bana numarası lazım sadece. Bir abiye ver istiyorsan.
Uğraş şube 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 bir şey yapalım. Alo.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Abi bana sadece otobüsçünün numarası lazım da Gökhan Bey'in e, otobüsüne geldim, muavin.
Abi sen dün mü çıktın?
Aynen abi, on bir kırk beşte Adana otogarından çıktım. Saat sekiz dokuz arası Antalya'ya vardı.
Kaç numara koltuk abi seninki?
E, yedi, yanlış hatırlamıyorsam yediye oturtmuşlardı.
İsim?
Gök, e, şey muavinin adı Gökhan'dı abi.
Senin isim ne kardeş?
Cumali, Cumali Ertem.
Sen bilet aldın mı?
Bana bilet aldım, parasını şey yaptılar, numaramı falan aldılar, elden aldılar paramı direkt. Bana bilet şeyi kesmediler.
Sen perondan mı bindin arabaya?
He, perondan direkt bindirdiler abi.
Kim indirdi abi seni?
Valla muavin Gökhan işte, muavin Gökhan dedi benim adım.
Tamam da sen niye bilet almadan arabaya biniyorsun?
Ne bileyim abi, ben ilk defa geldiğim için bilmeden direkt gittim. Perona gittim.
Abi şu an benim sana burada hiçbir bilgi veremem abi. O konuda yasak var.
E tamam, sadece şey lazım abi.
Efendim abi?
Sadece bana o, e, mavinin numarası lazım ki maksat şeyimi gönderttireyim diye abi.
O şekilde veremem. Ben o şekilde veremem kardeş. Otogara gitmesi lazım. Diğer bir bilet almış olsaydım burada yardımcı olmaya çalışırdım sana.
Vallahi abi. Alanya Otogarı'na gitsem, Alanya Otogarı yakın, orada verirler mi bilgi abi?
Abi bilemem abi. Herkes kendi sorumluluğu taşıyor. Şimdi bizi böyle başına çok olay geldi abi. Adam niye numaramı verdim diyor. Bilet diyor ki diyorum hangi bileti var mı diyor.
Ya ben şimdi çantamı nasıl alacağım o zaman abi?
Olmayınca benim başıma belaya.
İçinde eşyalarım var.
Tamam abi sen bilet alıp bilsen ben sana burada yardımcı olayım. Şimdi ben senin kim olduğunu, nasıl olduğunu nasıl bilemem ki burada. Adam çıktı bana dedi kardeş ben numaramı niye verdin dese ben ne cevap vereceğim?
E doğru söylüyorsun abi, işte çantam orada kaldı. Yani benlik bir şey yok. İlk defa gittiğim için perondan direkt bindirdiler.
Abi bak ben sana bak ben burada çalışıyorum bak ben burada çalışan personelim. Bana ne derse ben onu yapıyorum kardeşim. Ha ben babanı otogara gönderirim. Müdür beyle görüşür.
Evet abi.
Müdür bey ona bir gerekli bilgileri verir zaten.
Tamam abi, bir gitsin olmazsa bir görüşsün. Yani çünkü ben de mağdurum. Hani ben direkt ilk defa geldiğim için perondan direkt bindim.
Ha?
E ne oldu? Tam sen otogara mı gideceksin şimdi?
E ne yapayım?
E tamam bir git bakayım ne diyorlar ya.
E tamam sen bilet almamışsın. Bilet alsa da adam sana diyor. Sen
E ne bileyim abi, per, adımı soyadımı aldılar, numaramı falan her şeyi aldılar. Bilet kestik dediler, parayı verdim, ben bindim perondan direkt. Nereden bileyim ben?
Olur mu? Bilet alacaksın sen.
İşte vermediler, direkt cebe atmışlar.
E tamam ben şimdi otogara arkadaş gönderecek de ben oraya giderim.
E tamam bir bak bakalım.
Tamam.
Yani ben de şarjım fazla yok, haberin olsun. Gördüğünüz gibi sıkıntı böyle. Abi parasını ödedim. Adımı soyadım, bilgilerimi aldılar, numaramı aldılar. Perondan direkt bindirdiler. Ama ortada bilet olmadığı için şu anda muavine ulaşamıyorum, şoföre ulaşamıyorum. Evraklarımı alamıyorum, yani eşyalarımı alamıyorum. Bakalım ne olacak.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Ter
Kayıp çanta bulundu. Babam sağ olsun çantayı bulmuş. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şoför şu an Kemer'de. Zebzali'nin oradaymış. Saat altı buçuğa kadar otobüs orada duracakmış. altı buçuktan sonra gidecekmiş. Bense şu an Alanya'dayım. Kaç yüz kilometre yol var aramda. Gidip alacak kimse de yok. Birine yazdım, o da şuraya getirsin diyor. Büyük ihtimal gidemeyecek. Artı bir sıkıntı daha, evrakları çıkarttım, bayağı bir masraf oldu yine. Ve iş yeri de saat üçte burada oluyor. Saat şu an hemen bakıyorum.
iki on altı. Yaklaşık kırk dört dakikam var. kırk dört dakika içinde önce otelde olmam lazım. Evrakları teslim etmem lazım. Eğer evrakları teslim edemezsem bugün dışarıda yatıyorum. Çünkü giriş işlemlerimi yapamıyorlar. Evrakları teslim edersem içeride yatabileceğim. Aynı zamanda oradan çıktıktan sonra, yerleştikten sonra altı buçuğa kadar da Kemer'e yetişmem lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Bayağı zorlu geçiyor benim için. Yani ben hiç böyle hayal etmemiştim. <laughs> Sürekli eksiye giriyorum. İşin kötü tarafı bugün dışarıda kalırsam cepte para kalmayacak. Sıkıntı büyük yani. Bakalım. Şimdilik otele yetişmeye çalışalım. Gidiyoruz da nereye gidiyoruz biz ya? Kankiler nereye gidiyoruz? Son kırk dakika. <coughs> Yetişmeye çalışıyorum. Boğazım kurudu. Durup bir su alamıyorum ya. Bir su alamıyorum. Yoruldum. Allah yoruldum. Bu kadar rezillik ne ya? İnşallah değer bari sonunda. O değil, cepte zaten fazla para yok. Çantayı almaya gidersem para hiç kalmayacak. En kötü yan da o yani. Kolay gelsin abi. Konaklı arabalar ne tarafta abi?
Aşağıdan.
Aşağıdan mı? Eyvallah abi. Adam sağ olsun yol verdi. kırk dakika. Son otuz dokuz. Yemin ediyorum var ya, zaman su gibi geçiyor. Ara ara durduracağım, devam edeceğim. Ya bu şekilde çekiyorum, en azından insanlara alışayım diye. Çünkü sürekli insanlar bakıyor. Bu da dikkat çekiyor. Acaba Kemer'e ne kadar gider ya? dört yüz beş yüz lira gider mi? Bir o kadar da geliş olsa bin lira. üç yüz lira Meskalığa verdim, şunlara verdim toplam. E yüz elli lira da zaten git gel yollara gitti. Bayağı bitirdik yani keseyi. Sıfıra doğru gidiyoruz. İyicene. Acilen para lazım. Caddeye çıktık. Şimdi dolmuş bulma zamanı. Bir durak bulabilirsin. Şu oteli atlatayım da önce. Eşyayı olmasa bir şekilde hallederim ya. Bulduk sonuçta. Firmanın adını da sansürleyeceğim bu arada, gerek kalmadı. Ama belki birileri para kaçırıyor. Yani şirketin cebine girmesin diye cebe atıyor. Kurnazlar.
Tam on dört dakika erken geldik. Atladık dolmuş hemen. Ve kemere yetişebilecek miyim? Onu bilmiyorum. Yetişiriz ya. Herhalde yetişiriz. Otel içinde video çekmeyeceğim. Direkt burada kapatıyorum. Oteli son kez gösteriyorum size. Abi bayağı iyi ya. Çalışacağım diye demiyorum, bayağı güzel yani. Daha önceki çalıştığım otellere göre bin kat daha iyi. Sanki böyle bir aile ortamı var gibi. Aile ee, söylemedim. Aile oteli gibi. Çok iyi. Mikrofonu görmesinler. Şimdi bu adam neyin nesi? Niye böyle burasında mikrofonla geziyor falan demesinler diye çıkartıyorum. Kemere giderken görüşürüz. Allah'a emanet. Acayip canım sıkıldı. Şimdi otelden ayrıldım. İkinci işi sordum. Çünkü para kazanmak için geldim buraya. İkinci iş yapamayacağımı söylediler. Sisteme düştüğü anda çıkış veriyorlarmış. üç aydan fazla büyük ihtimal kalamayacağım. Ya da farklı bir iş ayarlamaya çalışacağım. Yani sigortasız vesaire. İşler yapmaya çalışacağım. İleride de bu videoları görürlerse büyük ihtimal kendileri kovar zaten. Bakacağız. Neler olacak? Karşımıza ne çıkacak? Hayırlısı olsun. Şimdi gidiyorum sağlık raporu çıkartmaya. Bir kağıt verdiler bana. Çevre yoluna çıkacakmışım. üç yüz metre ileride doktor yazısından görecekmişim. Onlar hallediyormuş zaten gerisini. Kemer olayı ne olacak onu bilmiyorum. Çanta orada kaldı. Adam altı buçuğa kadar vakit vermişti. Ona büyük ihtimal yetişemeyeceğim. Benim abiden rica edeceğim. İnşallah gidip alır. Almazsa tripodum vardı içinde. Farkındaysanız böyle çekemiyorum. Tripod içinde kaldı. Ondan sonra bir tane ceketim vardı. Birkaç tane bakım malzemesi vardı. Hepsi içinde kaldı. Of. Niye böyle oluyor ya? Tam her şey yoluna girecek diyoruz. Sürekli bir eksi, sürekli bir eksi. Vallahi sıktı artık. İşler yolunda gitmeye başlasın ya. Bakalım. Görüşürüz. Sağlık raporunu çıkarttık. Tamamdır. Enteresan bir şekilde ücret almadılar. İlk defa eksiye girmedik. Şimdi otele gidiyorum. Dört arabasıyla büyük ihtimal lojmana geçeceğim. Kemer işi yattı. Yetişemeyeceğim. Abiye söyledim, rica ettim, gidecekmiş. Bir konum attım. Tahmin olduğu yere düşünerek attım. Hani kemer pazarından falan dedi. Zebze pazarı olduğunu tahmin ederek konum gönderdim. İnşallah oradadır. Eğer orada değilse tripodumuz gitti, ceketimiz gitti. Bakalım lojman nasıl bir yer.
Lojmana geldik. Lojman çok güzel. Bayağı da yoruldum bugün. Gimbal'dan da haberi yok. Adam arıyorum arıyorum açmıyor. Şayet açmasa firmanın adıyla birlikte direkt ifşa alacağım çünkü bütün delillerim var elimde. Ses kayıtları var. Adamın çanta bende tamam dediği var. Yani gimbal da gitti, ceket de gitti, bakım kremi, ürünler hepsi gitti. Canım sıkıldı o yüzden. Hocam bilmiyorum. Arıyorum arıyorum açmıyor adam. Mesaj atıyorum WhatsApp'tan açmıyor. Öyle kaldı yani. Ama burada video çekmeyi düşünmüyorum. Otelde de çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü büyük ihtimalle çıkartırlar direkt. O yüzden otel dışında içerik üreteceğim. Bakalım. Allah büyük. İçerik bitmez bize. Bir çaresini buluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek çıkın. Harbiden de destek çıkın. Sıfırdan gitmek çok zormuş. Ama yavaş yavaş alışıyorum. Ufak ufak sokakta ilerken mikrofon takılı gezebiliyorum, konuşabiliyorum. İlk başta çok çekiniyordum. İnsanlar çünkü sürekli bakıyor, dikkatini çekiyor insanlar normal olarak. Mikrofon takmadım, şu an öyle direkt konuşuyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Hikaye güzel gidiyor. Kötü başladı ama güzel gidecek, inanıyorum yani. Kendime de bakmaya başlayacağım. altmış kiloya kadar düşmüştüm. Hatta elli dokuz kilo yirmi, iki yüz gram civarıydım. bir seksen boyuma göre çok zayıf. Stres, üzüntü, hayatın derdi, kederi derken çekilmiyor artık. O yüzden bazı şeyleri takmama zamanı geldi. Hem çalışıp para kazanma hem de hayatı yaşama, eğlenme. O yüzden de bu ilerleyişi sizlere çekmek istiyorum. Bu hikayenin parçası olun. Bunu dünyada yapan yok. Herkes bir yere geldiği zaman anlatıyor. Ben bunu başardım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Şu an ben size direkt gösteriyorum. Yani harbiden de bir insanın sıfır, hani sıfırı geç, yedi milyon batıp üstüne üç yüz elli bin zararın, artı üstüne yirmi bin borç alıp üstüne ailesinden destek alıp yani neredeyse dört yüz bin lira civarı bir borçla eksi de başlıyorum. Zor bir süreç olacak. O yedi milyon zararı artık gözümden çıkarttım. Sadece YouTube falan tutarsa ileride onun ancak parasını çıkartıyor. Yani çalışarak o para çıkmadan zaten sadece ticaret yapabilirim. Bu da bir ipucu olsun. Acaba ne ticareti? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada küçük bir hatırlatma, üç bin beş yüz lira net cebimde param kaldı. Fakat diş fırçası, diş macunu, şampuanmış. Bunlar falan da gidecek. Büyük ihtimal bin beş yüz lira civarı bir para da bunlara gidecek. Çünkü bayağı şeyim yok. Hepsini almak zorundayım. Bir iki bin lira bana kalıyor. Acilen bir şeyler yapmam lazım. Ek iş yapmak yasak. Sigortalı bir yerde çalışamam. Çözüm bulmam lazım. Başka çare yok yani.
Şimdilik bu kadar diyeceklerim. Düşünüyorum başka söylemediğim bir şey var mı diye. Yok. Adamı aradım, açmıyor. İleride olur da şey olursa dava açacağım. Ya da direkt rezil edeceğim. Çünkü parayı cebe atmışlardı. Beni el altından götürerek. E, ürün de ortada yok. Gimbal'ım gitti, üç dört bin liralık ceketim gitti, içinde bakım malzemelerim gitti. Yani neredeyse bir on bin liralık bir zararım var şu an. Adama aradım, ses kaydı aldım. Adam dedi çanta burada gördüm dedi. Yanıma alıyorum dedi. Altı buçuğa kadar Kemer'deyim dedi ama şu an adama ulaşamıyorum. Arıyorum arıyorum açmıyor. WhatsApp'tan yazıyorum açmıyor. Konum atıyorum yok. Dediği adrese Kemer'de oturan bir abiyi gönderdim. Abi de gitti kontrol etti. Ama yerimde yok dedi adam. Hani hiçbir şekilde göremiyorum dedi. Bulamıyorum dedi. Otobüs falan yok burada dedi. Durum bu yani. Can sıkın o yüzden. Sözde diyordum geldim sana işim biterse aksilik çıkmasın denize girerim diyordum. Şener Şen gibi koşarak girerim diyordum. <laughs> Ama ne umduk ne bulduk. Aslında yine de pes etmek yok. Mücadeleye devam. Bu dördüncü bölümdü. Yavaş yavaş amatörlük üstümüzden gidiyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.